Bugün Atomy nedir, güvenilir mi, nasıl üye olunur gibi sorularınıza cevap vereceğiz. Öncelikle Atomy, network marketing alanındaki öncü firmalardan biridir. Atomy bize yüksek kalite ve bu kaliteye kıyasla oldukça uygun fiyatlar vaat ediyor. Atomy'den yaptığımız alışverişler bizlere bir miktar puan kazandırır. Bu puanları biriktirerek para kazanabiliriz. Üstelik sadece kendi yaptığımız alışverişlerden değil, sisteme eklediğimiz herkesin yaptığı alışverişler bizlere eşit oranda puan kazandırır. Atomy ürün kalitesine oldukça güveniyor. Bir kere Atomy'den ürün satın alan kişi tekrar o ürünü satın almak istiyor. Böylece Atomy ailesi her geçen gün büyümeye devam ediyor.
Peki Atomy ne kadar güvenilir? Öncelikle Atomy, dünya çapında iki bin on dokuz istatistiklerine göre dünya doğrudan satış firmaları arasında on birinci sıradadır. Ayrıca Atomy kurulduğu ülke olan Kore'de yalnızca on yılda üç nokta altı milyon üye sayısına ulaşarak en yakın rakibine üç kat fark atarak zirveyi ele geçirmiştir. Atomy'nin ürün maliyet oranı da oldukça yüksektir. Peki bu ne demek? Örneğin A firması bir ürünü on liraya mal ediyor ve sizlere yüz liraya satıyor. İşte Atomy aynı ürünü en kaliteli ham maddelerle kırk üç liraya mal ediyor ve bizlere ulaştırıyor. Ayrıca yüzde kırk üç oranıyla Atomy bu konuda da lider konumdadır.
Atomy'nin ürün kalitesini gösteren bir diğer detay ise düşük iade oranı. Tüketici aldığı üründen o kadar memnun ki alınan ürünün yalnızca yüzde sıfır virgül on dokuzluk kısmını iade etmiştir. Ayrıca Atomy gelirinin yüzde otuz beşlik kısmını üyelerine pay olarak dağıtır. Bu benzer firmalara kıyasla oldukça yüksek bir rakamdır. Dünyada en iyi çörek otu Türkiye'de üretilir. En iyi ginseng ise Kore'de. Atomy bunun gibi dünyanın en kaliteli ham maddelerini üreten ülkelere gider ve bunları ithal ederek mükemmel kalitede ürünlerini üretir.
Bir kişinin Atomy'den kazanabileceği maksimum miktar elli bin dolardır. Bu miktar kulağa çok fazla gibi gelse de gelirin büyük şirketlerin elinde toplanmasını engelleyerek asıl payın sisteme yeni girecek olan üye sınıfında kalmasını sağlar. Atomy sizden ürün satmanızı istemiyor. Siz yalnızca çevrenizdekilere Atomy'yi tanıtarak onları üye yapmalısınız. Atomy bu sayede ürünlerini doğrudan tüketiciye ulaştırıyor. Bizler de fiyat ve orijinallik konusunda şüpheye düşmüyoruz.
Atomy'ye üye olmak için izlemeniz gereken birkaç adım var. Öncelikle bizimle Instagram, Gmail veya WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Bizimle iletişime geçtiğiniz zaman sizlere bir form göndereceğiz. Bu formu doldurduktan sonra yirmi dört saat içerisinde size geri dönüş sağlayacağız. Kayıt işlemleriniz tamamlanınca telefonunuza gelecek bilgilerle Atomy resmi sitesi üzerinden giriş yapabilirsiniz.
Atomy'nin üyelik ücreti var mı? Hayır, yok. Atomy'ye üye olmak tamamen ücretsizdir. Atomy'ye üye olmak için adınız, doğum tarihiniz, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz ve ikametgah adresiniz yeterlidir.
Atomy'ye kimler üye olabilir? Atomy'ye on sekiz yaşını doldurmuş herkes üye olabilir. Atomy'ye direkt olarak kayıt olamazsınız. Birinin size referans olması gerekir. Atomy'den elde ettiğiniz gelir üç kuşak boyunca devam eder. Ayrıca bir yıl pasif olan hesaplar otomatik olarak silinir.
Peki sistem nasıl işliyor? Para kazanmak istiyorsanız öncelikle sisteme ekleyecek birkaç kişi bulmalısınız. Bu kişiler yaptığı her alışverişten size puan kazandırır. Bu puanı biz kısaca P V diyoruz. Yeşil ile işaretli kişi bir ürün satın aldı diyelim. Bu onun üstündeki herkese aynı oranda P V kazandırır. Daha da derine inecek olursak üç tip P V vardır. Bunlardan ilki kişisel puanımızdır. Bu puan türü yalnızca bizim yaptığımız alışverişlerden kazanılır ve asla silinmez. İkinci puan türü ise sol grubun P V'sidir. Sol grup bizim eklendiğimiz gruptur. Bu grup aynı zamanda bizi ekleyen kişinin sağ grubudur. Üçüncü puan türümüz ise sağ grup puanı. Burası bizim eklediğimiz ve eklediğimiz kişilerin eklediği kişilerden oluşur. Şimdi anlamanız kolay olsun diye bir de kendi gözümüzle görelim.
Yeşil ile işaretli kişiler bizim sol grubumuzda ekli olan kişilerdir. Şu anda ise yeşil olanlar bizim sağ grubumuzu temsil ediyor. Son olarak P V nasıl hesaplanır onu öğrenelim. Tabloda gördüğümüz gibi kişisel P V on bin olunca sağ ve sol gruplarımız üç yüz bin olursa Atomy'den yirmi dört dolar kazanıyoruz.
Kişisel P V puanımız üç yüz bin, sağ ve sol grup puanımız üç yüz bin olduğunda Atomy'den altmış dolar kazanıyoruz. Bu miktar sürekli artarak devam ediyor. Puanlar hiçbir zaman silinmez. Yalnızca yeterli puana ulaşırsa sıfırlanır ve paraya dönüşür. Atomy bu ödemeleri her hafta salı günü yapıyor. Atomy'nin sitesine cep telefonunuza resmi firmadan gelecek olan mesajla giriş yapabilirsiniz.
Sizleri davet ediyoruz.
Atomy ailesine davet ediyoruz.